Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size nar ekşili yeşil domates kavurması yapıyorum. Şimdi malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. bir kilo yeşil domates, bir çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kekik, beş küçük diş sarımsak, üç çorba kaşığı nar ekşisi, bir orta boy soğan. Yemek süslemek için kırmızı soğan kullanıyorum. İsteğinize bağlı. bir tepeleme çay kaşığı toz biber, bir tepeleme çay kaşığı tuz, bir tepeleme çay kaşığı da karabiber. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yemeği yapmaya geçelim. Öncelikle soğan doğrayalım. Mor soğan doğrayalım. Bunu da küçük küçük keselim. Sarımsak doğrayalım. Domates keselim. Küçük küçük parçalarla keselim. Domates kestim. Şimdi ocağa geçelim ve pişirelim. Ocağa pilavlık tencere alalım. Ocağı açalım. Zeytinyağı ekleyelim. Kızmasını bekleyelim. Yağ kızdı. Soğan ekleyelim. Tuzun yarısı ekleyelim. Karıştıralım. Pembeleşene kadar kavuralım. Baharatları ekleyelim. Pul biber, karabiber, tuz ve kekik ekleyelim. Karıştıralım. Sarımsak ekleyelim. Hmm, çok güzel koktu arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Çok güzel oluyor. Çok leziz oluyor. Nar ekşisi çok böyle şekerli, tatlı bir tadı veriyor. Domates de ekliyorum. Biraz pişmeye bırakıyorum. Kapağı kapatalım. Yemeğimizi karıştıralım. İnanılmaz güzel koktu ya. Keşke koku duyabilseniz. Bu aşamada nar ekşi ekliyorum. Böyle. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz hazır. Ocağı kapatalım. Sonra servis yapalım. Kırmızı soğan gezdirelim. Afiyet olsun.